Dünya böylesi bir felaket görmedi. 250 yılda bir olan depremi yaşadık. Japon bilim adamı 10 ilimizi yıkan 7.7 ve 7.6 büyüklüğündeki ikiz depremlerin dünyanın en büyük iç depremi olduğunu açıkladı. Deprem bilimci Profesör Doktor Abdülsamet Arslan da 250 yılda bir olan depremi yaşadık. Birinci sarsıntı ikincisini tetikledi dedi.
Heh.
Evet, gerçekten asrın felaketi olarak adlandırılıyor.
Şimdi Abdülsemal Hoca diyor ki, tabii çok büyük bir felaket yani bu belki dünya dayanışmasıyla ya Türk dünyası, Müslüman dünyasıyla bir dayanışma içerisinde bir de halkımız, biz kendimiz için ne yapabiliriz diye bu adımları atmamız lazım.
Gerçekten öyle.
Yoksa bu yükün altında kalkamıyorsunuz. Mesela bir anda yani 10 şehir ya da daha fazla tabii, bir de onlarca kasaba, köy var.
10 şehir, evet.
Bir coğrafya yok olmuş. Güneydoğu, Doğu Anadolu bölgesi, işte İç Anadolu'na geliyoruz. Adam Kayseri'de diyor duvarlar çatladı patladı abi, apartmanı terk ettik. Köydeki evde yaşıyoruz diyor mesela. Düşünebiliyor musun? Bunların çoğu hasarlı bir şeyler. Belki bunların bir kısmı güçlendirir, bir kısmını da oturup yıkacaksınız, yerine yeniden yapacaksınız. Yani Allah milletimize, devletimize zeval vermesin, yardımcısı olsun.